Mardin'in Midyat ilçesinde İlçe Müftülüğü tarafından sabah namazı buluşması Kudüs ve Mazlumlar İçin Dua programı yapıldı.
بسم الله الرحمن الرحيم. لك فتحا مبينا. وينصرك الله نصرا عزيزا. أنزل السكينة ولله جنود السماوات والأرض.
Ve düzgün tutalım. Allah-u Teala'nın rahmeti, mağfireti, feyzi, bereketi hep birimizin üzerine olsun inşallah.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Ancak üzüntümüzle kalmadan bu sınavı daha doğru bir şekilde nasıl verebiliriz? Bir Müslümanın ayağına bir diken battığında dünyanın neresinde olursa olsun o dikenin acısını hissedebiliyor muyuz, hissedemiyor muyuz? Yüce Rabbimiz Ruzi Mahşer'de amel defterleri açıldığı o gün önümüze Filistin meselesini önümüze koyduğunda, aziz cemaat-i müslimin, saf sadece bizim camilerimize geldiğimizde işaretlenmiş olan yerlerde durmamız demek değildir. İslami bir duruş sergileyebiliyor muyuz? Allah rızası için 57 İslam ülkesi, 2 milyar Müslüman, bizler istesek neler yapabiliriz, öyle değil mi? 671 yılı çöl, hiçbir insani münasebetin olmadığı, beşerin vahşileştiği, kız çocuklarının diri diri gömüldüğü o günde inen aleyhissalatu vesselam Efendimiz o insanlıktan bir ümmet ki öyle bir ümmet ki onlardan hangisine tabi olursanız doğruyu bulursunuz dediği bir ümmet çıkardı mı? Çıkardı. Bizim amel karnemize iyi bakmamız lazım.
Hasıl olan sevabı diğer peygamberân-ı izâm ve Resul-i Fikâm aleyhimussalâtu vesselâm, âl-i ezvâ-i tahirat, ashab-ı güzîn, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe'ü tabi'in, eimme-i müçtehidin, muhaddithin, müfessirin, mütekellimin, mutasavvifin, fukaha, bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Acizane okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayır hasenatı dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi.
Allah İslam'a, Kudüs'teki mücahitlere, oradaki Filistinlilere Allah yardım etsin. Allah yardımcıları olsun. Allah onları muhafaza etsin. Bizim gücümüz olsa oraya yetişirdik ama Allah onlara nasır versin, Allah muvaffak etsin, Allah utandırmasın.
Gazze halkına yönelik şiddetini lanetliyoruz. Filistin halkının haklı davasının yanındayız. Midyat halkı olarak Gazze halkına desteğimizi ifade etmek için sabah namazında duada buluştuk. Midyat halkının bu konudaki desteği, teveccühü bizleri mutlu etti. Rabbim inşallah Gazze halkını, Filistin halkını, Kudüs davasını muzaffer kılacak ve bizler de bu yolun yolcusu olarak üzerimize düşen her türlü gayreti sarf edeceğiz.
Midyat Müftülüğü'ne ve emeği geçen belediye yetkililerine teşekkür ediyoruz. Müslümanlık duyarlılık inancıdır. Duyarlılık dinidir. Hepimiz duyarlı olmamız lazım. Gerek camide, gerek evlerimizde, olduğumuz her yerde bir lahzada olsa oradaki Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizi unutmamamız lazım. Her zaman aynı şuurla, aynı bilinçle, aynı duyguyla hareket edip kardeşlerimizi unutmayacağız. Dua edeceğiz, ortak olacağız. Onların o duygularını yaşamamız lazım, empati kurmamız lazım. Allah muhafaza bizim de başımıza bu olay gelebilirdi. Onun için sürekli bu duygu ve düşünceyle hareket edip kardeşlerimizi bir an bile unutmamamız lazım. Dualarımızda var, elimizde maddi bir şey gelmiyorsa dualarımızda, maddi olarak geliyorsa da ne gerekiyorsa yapacağız inşallah. Allah kabul etsin. Teşekkür ediyorum.
Allah Filistinli kardeşlerimizi korusun. Allah onları bu savaşta muzaffer kılsın inşallah. Kalbimiz onlarladır.
Bugün tabii biz varlığımızla, gönlümüzle, kalbimizle, tüm benliğimizle Filistinliler için buradayız. Dualarımız tek yetmiyor, fiili dua da gerekiyor. Bunun için birlik lazım, beraberlik lazım, muvaffakiyet ittifakla mümkündür.
Hazreti Ömer'in ifade ettiği gibi biz zillet içinde yaşayan bir kavim idik. İslam ile aziz olduk ve ne zaman İslam'ın dışında başka şeylerin arkasına düşersek zillete düçar oluruz. Bugün birlik günü, beraberlik günü, her zamankinden daha fazla dayanışmaya, daha fazla birliğe, daha fazla beraberliğe ihtiyacımız var. Duvarın kerpiç taşları gibi, vücudun bir uzvu gibi bir yerde bir kanama, bir ağrı, bir sızı olduğu zaman hepimizde bir rahatsızlık olması imanımızın gereğidir. Uykumuzun kaçması icap eder. Düşünmemiz lazım. Üstümüze düşen nedir? En iyi şekilde bu sınavı geçmemiz boynumuzun borcudur. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.